Minoş'um sen yemeğini yedin. Sen yedin yemeğini. Efe yok, rahat rahat yiyebilirsiniz. Efe'yi bugün de çıkarmadık. Efe bugün de yok. Günaydın Gezgin, günaydın. Hayırlı sabahlar. Daha henüz güneşimiz yok. Bugün Efe'yi çıkarmadım yine. Evet. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın ablacığım? Teşekkür ederim. Hep birlikte içiyoruz. Artık kavga etmiyor bunlar. Minoş'a alıştı Rita. Önce dövüyordu. Allah senden de razı olsun Gezgin. Köyde havalar nasıl? O şimdi dolaşıyor bahçeyi, gelir birazdan. Hepsi aynı anda gelmiyorlar Gezgin. Ben de onlar geldikçe önlerine böyle yiyecekleri kadar veriyorum. Yeğenlerini götürdün mü arabayla? Evet, bugün hava kapalı, bulutlu gördüğün gibi. Olsun. Çıllık ne? İyi yapmışsın. Günaydın Ezmirç. Anlamadım ne var dediğini.
Bu nasıl bir şey? <laughs> Var. 3 tane. Ellerinden öpsün. Kedi resmi değil bu kedi. Aleykümselam. Bu bizim evimizin kedileri. Sabah kahvaltılarını yapıyorlar ben kahve içerken. Günaydın Haryunis, hoş geldin Fahrettin. Burası Mersin Mezitli Dağ Köyü. Mezitli'ye 2 saat uzaklıkta 1200 rakımda arkadaşlar. Fahrettin kim var derken kedilerimiz var. <laughs> Yetmez mi? O karnını doyurdu Rita Hanım. Hoş geldin Hasan. Haydar hoş geldin. Günaydın. İyiyim ablam. Sen nasılsın? Necla hoş geldin. Aleykümselam. Beğeni meyeni yapmıyorlar Haydar. 22 kişiler. Gezgin kahvaltı olayımız olmadığı için kahve keyfi güzel oluyor. Aynen öyle Fahrettin. Biz de hayvanları görüyorsun. Kışın burada bulmuyorlar çünkü. Yem bulmaları mümkün değil. Fareler yer altına geçiyor. Börtü böcek zaten her yere delik deşik girmişler. Bunlar da aç kalıyorlar.
Doğrudur Fahrettin. Süt burada bulamıyoruz, kusura bakma. Sade kahvemiz var. İçiyorsan buyur. Sandalyeleri kaldırmadım arkadaşlar. Sandalyeleri oradan şuraya aldım. Hemen masayı yan tarafa aldım o sandalyeleri. Çünkü orada çok fazla su ve güneş alıyordu. Ben de iyi ki sizi gördüm Fahrettin. Hoş geldin kardeş. Aynı zamanda da manzaramı kapatıyordu oradaki masa sandalye. O yüzden aldım birazcık da. Efendim Necla. Evet, güneş doğuyor. Rica ederim Fahrettin. Ben teşekkür ederim kardeşim. Lütfen bu tür şeylere girme Necla. Teşekkür ederim. Günaydın herkese tekrar yeni gelenler. Gittim Ağrı'ya. Bülent hoş geldin. Doğu Beyazıt'ta bir otelde kaldık. Sonra rehber eşliğinde Ağrı Dağı'na çıktık. Önce 2200 metreye çıktık. Ertesi gün 4200, sonra zirveye çıktık. Yani toplam çıkış inişimiz 3 gün sürmedi. Sağ olasın Fahrettin. Çok abuk subuk yayınları görüyorum, şaşırıyorum. Burası Mersin Mezitli Dağköy arkadaşlar. 1200 rakım, Mezitli'ye 2 saat uzaklıkta. Teşekkür ettik Necla, sağ olasın. Fahrettin, aa Iğdır. Gittim Iğdır'a da gittim. Doğru söylüyorsun.
Kahveler için teşekkür ediyorum. Sağ olasın Mavi. Hoş geldin canım. Yaylam hem de yaşadığım yer Murat. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın Mavi? Patnos da güzel. Bütün etraftaki her şey güzel ya. Muhteşemdi. İshak Paşa Sarayı çok güzel. Tarihi yerlerine de gittim, fotoğrafladım tabii. Hem dağa çıktım hem gittim fotoğraf çektim. Afiyet olsun Mavi. <clears throat> Bu minik hala doymadı. Sabah verdim, yedi, karnını doyurdu ama bir türlü gözü doymuyor bunun. Rita öyle değil. Yiyeceği kadar yer, bırakır gider. Ama Minoş maşallah hiç doymuyor. Herhalde çok uzun süre aç kalmış. Fahrettin tanıdınız işte. Ben teşekkür ederim Haydar. Burası Mersin Mezitli Dağköy arkadaşlar. Soranlara, yeni gelenlere söylüyorum. 1200 rakım. Mezitli'ye 2 saat uzaklıkta. Dağköyü. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun Fahrettin. Nasip. Yine geliriz inşallah. İsila eve koyamıyorum. Alerjim var. Necla Ordu'ya selamlar. Kübra burası Mersin Mezitli Dağköyü. <laughs> Sağ olasın. Haydar. Ara ara yaz. <laughs> Çok güzel hayatın içinde. Şanslısın. Teşekkür ettik. Olsun, Bursa da güzel. Hava çok güzel. Gördüğünüz gibi. Anlık hava bildirimi oluyor bu canlı yayınlar. Komşular da telefon açıyorlar. Canan senin canlı yayını izledik. Hem evlerimizi gördük hem de hava durumunu öğrendik diye. Kar yağmasını bekliyorlar. Karda sucuk yemeye geleceklermiş. Her gün yayına bakıyoruz diyorlar. Efendim Fahrettin kardeş.
Hoş geldin Bayram. İrem hoş geldin. Mersin Mezitli Dağ Köyü'ndeyim İrem. Teşekkür ettim Fahrettin. <laughs> Öyle mi diyorsun Haydar? Akşam ekmek yapma faslını izledin mi Haydar? Dün akşam yani arada 15 günde biraz ekmek yapıyorum. Buzluğa atıyorum. Gerektiği zaman her gün ekmek yemiyorum ama gerektiği zaman çıkarıyorum. O da bana yaklaşık 20-25 gün yetiyor. Yağması lazım aslında Iğdır'a Fahrettin. Başladık Necla. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur buradan yak. Evet, Minoş da karnını doyurdu. Şimdi diğer kediler gelir. Teşekkür ettim Haydar. Allah razı olsun kardeşim. Günaydın Selami. Hayırlı sabahlar. Vallahi verici topluca kahve içme çok keyifli oluyor arkadaşlar. Sonra bir de diyorlar yalnız mısın? Dünyanın her yerinden insanlar burada. <laughs> Teknoloji böyle bir güzel. <laughs> Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Son yüklediğim videoya baktınız mı? Üzüm sirkesini bitirdik. Şimdi üzüm sirkesi içiyoruz. Şu an üzüm sirkeli suyumu yaptım ve onu kullanıyorum. Her gün sabah bir bardak içiyorum ondan. Günaydın. Çok şükür Selami. Hoş geldin Mehmetcan. Bugün hava bulutlu. Güneşimiz çok yok. Aynen öyle Haydar. Allah razı olsun. Sağ olasın ablacığım. Yüreğine sağlık. Gönlüne sağlık. Allah işini rast getirsin. Teşekkür ettim kardeşim. Eyvallah Selami Koç.
Ahmet, Feride, Mert. Günaydın. Çok şükür manzaramız hep güzel. Yalnız bugün hava kapalı. Günaydın Galatasaray, Mersin, Mezitli, Dağköy. 1200 rakım, Mezitli'ye 2 saat uzaklıkta. Anlatabildim mi? Hoş geldin. Duymayanlar da duymuş oldu bu arada. <laughs> Ahmet, Feride neden? Doğru söylüyorsun Selami. Bakmasını bilene aynen. Konkiler ne yapacaksın? <laughs> Efendim Necla. Aynen öyle Haydar. Doğru söyledin. <laughs> 3 dakika sonra yayını kapatacağım. Bugün Mersin'e ineceğim çocuklar. Arkadaşlar. Büyük olanlara arkadaşlar diyorum. Küçük olanlara çocuklar diyorum. Dil alışkanlığı. Çok şükür sağlıkla başlayalım arkadaşlar. Hayırlısıyla.
Modluk yok Galatasaray bu kanalda. Üzgünüm. Olanları da çıkarıyorum geldikçe. Haydar hiçbir şey demiyor. Yeni modumuz yok. Eskilerdendir. Geldikçe onları çıkarıyorum Mehmet. Artık mod yok yani. Elif İkra. Sana demedim. Fahrettin, Allah razı olsun herkesten. <laughs> Haydar doğru söyledin. Sipariş verdim Haydar. Gelecek. Toptan getirecek. <laughs> Evet. Kapatıyorum şimdi. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'ın selamı üzerinizde.